Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Hızlı bitirdiğimiz 2021'den sonra 2022'ye de Ocak ayında hızlı bir giriş yapıyoruz. 19 Aralık'ta Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün retro hareketi Ocak ayı boyunca da devam ediyor olacak. Ve yine Aralık sonunda Balık burcuna geçen Jüpiter Ocak ayı boyunca Balık burcundaki seyrine devam edecek. Bizi Jüpiter en azından Balık burcunda Ocak boyunca destekliyor olacak. 2 Ocak'ta iletişim gezegenimiz Merkür'ün burç değiştirdiğini görüyoruz. Kova burcuna geçen Merkür 13 Ocak'a kadar ileri konumda Kova burcunda ilerleyecek. Daha sonra 13 Ocak'ta retro hareketi var. Ocağın ikinci yarısında Merkür'ün retrosuyla karşı karşıya olacağız ve 26 Ocak'a kadar da Kova burcunda retro hareketine devam edecek Merkür. İletişim gezegenimiz Kova burcundayken bizleri nasıl etkiliyor? Kova burcundaki Merkür bizim düşüncelerimizi, algımızı biraz daha mantık odaklı ve özgürlükçü halde kullanmamıza sebep olur. Bu anlamda bir etki verir. Toplumsal konulara karşı daha duyarlı oluruz. Sosyalleşmek, grupların içinde yer alma isteğimiz ağır basar. Aynı zamanda farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşmak mümkündür Merkür Kova burcundayken. Özellikle 13 Ocak sonrası retro harekette olduğu zaman Merkür bu dönemde sosyal hayatımızın içinde bir takım iletişim aksaklıkları yaşayabiliriz. Aynı zamanda teknolojik aletlerle ilgili de ocağın ikinci kısmında problemler, aksamalar yaşamamız mümkün. Ve yine ocağın başında 2 Ocak'ta bir yeni ayımız var. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay. Biliyoruz ki yeni aylar yeni başlangıçları, yeni fikirleri destekleyen görünümler. Daha ılımlı ve yumuşak enerjiler barındırıyor dolunaylara göre. Ekonomik süreçleri ve sorumluluk almayı ilgilendiren bir yeni ay süreci olacak bu Oğlak Burcu'nda yaşayacağımız yeni ay. Bazı konularda yeniden yapılandırmalar gündeme gelecek. Hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda bunu destekleyen bir süreç olacak. Mevcut düzende kalma konusunda ısrar edersek biraz daha zorlu geçireceğimiz bir dönem olabilir. Değişimlere karşı direnç göstermemek çok önemli. Zaten 2021'in de teması buydu. 2022'de de Bu tema devam edecek. Değişimlere karşı çok direnç göstermememiz gerekiyor. Fakat bu yeni ay ile birlikte bu direnç göstermeme konusunu çok da cesaretle böyle ayaklarımız yerden kesilerek rüzgara kapılma olarak değerlendirmemek gerekiyor. Temkinli ve gerçekçi de davranmamız gereken bir süreç olacak. Ve yeni aydan sonra 9-11 Ocak'a baktığımız zaman daha olumlu, bizi destekleyen açıların olduğunu görüyoruz. Bizim Mayıs 2021'de niyetlendiğimiz, bir başlangıç yapmak için planladığımız konularda ilerleme şansımızın olduğu dönem olacak 9-11 Ocak süresince. Aynı zamanda ikili ilişkileri de tamir etme fırsatını bulacağımız günler olacak. Bu anlamda değerlendirebiliriz bu süreci. Daha sonra 12 Ocak'ta zor bir açıyla karşılaşıyoruz. 13-14 Ocak artık Merkür'ün retro hareketine başlamak için durağan konumda seyrettiği zaman ve yine 16 Ocak'ta sert bir açı var. O zaman 12-16 Ocak arasında biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Geriye dönük konular çatışmalı bir şekilde daha çok karşımıza çıkabilir bu dönemde. Aynı zamanda aklımızdakiyle hayata geçirdiğimiz konuların birbirini çok tutmadığı, uyumsuz olduğunu görebiliriz bu dönemde. Bize de bu tarzda davranışlar gelebilir. O anlamda biraz daha hareketlerimizde gerçekçi kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Çok böyle ideallerin, hedeflerin yüksek yüksek olup harekete döndüğü zaman birbirini tutmaması hali olabilir. Bir de bu dönemde çok fazla dolduruşa gelmemek gerekiyor. Manipülasyonun insanların birbirleri üzerine güç dengelerini sağlamak için yönlendirme yapacağı dönemler olduğundan manipülasyonun çok öne çıktığı dönemler bu dönemler. 12-16 Ocak arasında biraz daha sakin kalmaya dikkat etmek gerekiyor. Ve 18 Ocak'a geldiğimizde 18 Ocak'ta da bir dolunayımız var. Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay. Bu dolunayın etkileri biraz sert olacak. Yine 2021'e gidip Ağustos aylarına bakarsak eğer o dönemde karşılaştığımız konularla ilgili bir takım tamamlanmaları yaşayabileceğimiz bir dolunay olduğunu görüyoruz. Psikolojik anlamda kendimizi çok fazla güvende hissetmeyeceğiz ama güven ihtiyacını da çok yoğun olarak yaşayacağımız bir dönem olacak bu. Bazen düzenimizi değiştirmekle ilgili, bazen de ilişkilerimizi zorlayarak o güven arayışında uğraşıyor olacağız dolunay süresince. 24 Ocak'ta bizim irademizi nasıl ortaya koyduğumuzu gösteren Mars burç değiştiriyor. Oğlak Burcu'na geçiyor. 6 Mart'a kadar da uzunca bir süre Oğlak Burcu'nda seyrine devam edecek. Mars Oğlak Burcu'nda kendini çok rahat hisseder, yücelir. Çünkü Oğlak Burcu'nun o düzen kuran, sorumluluk olan yapısıyla Mars'ın savaşçı ruhu çok güzel birbirini destekler. O zaman bu dönemde özellikle de Ocak ayının son haftası olarak baktığımızda daha fazla başarı odaklı hareket etmek isteyeceğiz. Yeri geldiği zaman sorumluluk almaktan kaçınmayacağız. Aynı zamanda rekabet edebilme motivasyonumuz da yüksek olacak. Maddi süreçlerin manevi süreçlerden daha ağır basacağı bir dönem olacak ocağın son haftası diyebiliriz. 29 Ocak'ta dikkat edilmesi gereken bir gün. İletişimde gerginlikler, karşılıklı güç gösterileri olabilir ve fiziksel hassasiyetler de olabilir. Sağlık konusunda da biraz dikkatli olmamız gereken bir gün. 30 Ocak'a geldiğimizde artık ay sonunda bizim değer duygumuzu gösteren Venüs'ün yapmış olduğu retro sona eriyor. Venüs ileri harekete geçiyor ve bundan sonra artık biz de hem ilişkilerimizde hem de maddi hayatta biraz daha rahat önümüzü gören bir noktada olacağız. Evet, bu görünümler sizleri nasıl etkiliyor? Şimdi ona baktığımızda Ocak ayında daha çok finansal süreçler ve tamamlanması gereken konular yoğun olarak gündeminizde olacak. Aynı zamanda uzaklarla ilgili olan konular da yine sizi meşgul edecek Ocak ayı boyunca. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle birlikte bu dönemde yeni fikirlere sizler daha açık olacaksınız. Yeni bir eğitime başlamak isteyebilirsiniz. Herhangi bir alanda daha derinleşmek isteyebilirsiniz. Bu arzu içinde olabilirsiniz. Fakat 15 Ocak sonrası retro hareketiyle birlikte eğitim hayatında, ticari hayatta ya da hukuki konularınız varsa bunlarla ilgili bir takım pürüzler, aksaklıklar gündeme gelebilir. Onlarla ilgilenmek zorunda olabilirsiniz. Ocağın ikinci yarısında bu konulara daha dikkatli olmanızda fayda var. Ve Oğlak yeni ayına baktığımızda 2 Ocak'ta gerçekleşiyor. Kriz yarattığını düşündüğünüz bir takım olayları aslında tamamlamak, bitirmek konusunda size fırsat sunan bir yeni ay olacak bu Oğlak yeni ayı.
İkili ilişkilerinizde ya da ortaklıklarınızda atacağınız adımlar biraz daha bu dönemde size olumlu dönüşler sağlayacaktır. Bu alanları destekliyor. Ve giderleriniz konusunda yine bazı yapılandırmalar yapabileceğiniz bir dönem olacak ocağın ilk kısmı. Bir türlü vazgeçemediğiniz eğer bazı alışkanlıklarınız ya da düşünce kalıplarınız varsa bu dönemde sadece onların sizi zorlayacağından bahsedebilirim. 9-11 Ocak'a baktığımız zaman destekli günler de bu 9-11 Ocak arası. Özellikle de 2021'in Mayıs'ında gerçekleştirmek istediğiniz konularla ilgili bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz bu 3 gün süresince. Bu karşılaşacağınız fırsatların kadersel olduğunu ve bunları mümkünse ıskalamamaya çalışmanızı tavsiye edebilirim 9-11 Ocak aralığında. Daha sonra 12-16 Ocak tarihleri gergin, dikkat edilmesi gereken günlerdi. Özellikle de ikili ilişkilerde düşündüklerinizle ortaya koyduğunuz davranışların çok birbirine paralel olmadığını fark edebilirsiniz. Ya da partnerinizden bu tarz bir davranışa maruz kalabilirsiniz. Yani daha çok bizi yanıltan bir süreç. Düşünülenlerle hayata geçenlerin birbirini yanılttığı ve bunu özellikle de ikili ilişkiler üzerinde yaşayacaksınız sizler. Aynı zamanda 12-16 Ocak tarihlerinde kazalara ve sağlık konularına da daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Ve 18 Ocak'taki Yengeç Dolunay'ı size daha çok maddi konular üzerinden etkileyecek. Ocağın ikinci yarısında ağırlıklı olarak bu dolunayın etkisi altında olacaksınız. Finansal süreçlerinizle ilgili bir takım tamamlanmalar söz konusu. Siz kazançlarınıza kaybettiklerinizden daha fazla odaklanmayı tercih edeceksiniz. Bu da sizin için daha avantajlı olacak bu süreci yönetmek açısından. İkili ilişkileri de biraz zorlayacak bir dolunay olacak. Kendinizi belki çok rahat hissetmeyebilirsiniz. Mecburiyet sebebiyle yapmış olduğunuz bazı davranışlar varsa bu süreç içinde onlar sizi biraz daha rahatsız edecek. Bu dolunay sizin kendinizle ilgili bazı yüzleşmeler yaşamanıza yönelik olayları karşınıza çıkaracak. Bunları mümkün olduğu kadar kullanmayı tercih edin derim. Ve ayın son haftasına geldiğimiz zaman Mars'ın 24 Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçişi var. Sizleri bu dönem daha fazla Mars'ın bu Oğlak geçişi Ekonomik süreçleri, giderleri, borçları yapılandırma yönünde motive ediyor olacak. Krizli durumları çözmek konusunda daha fazla sorumluluk almaya gönüllü olacaksınız bu dönemde. Aynı zamanda cinsel anlamda da motivasyonunuzun yüksek olduğu bir süreç olacak Mars Oğlak geçişi. Evet, hepinize keyifli ve sağlıklı bir Ocak ayı olmasını diliyorum. Şubat ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.